Ne işe yarıyor mesela bunlar? Şimdi şurada şey yazıyor. Gün kaç gün olduğu yazıyor.
Evet, 9.
Değil mi? 9 günlük. Şu.
Bu civciv fanı birinci başta çalışıyor.
Ha.
Yani içerideki havayı çekiyor, pis havayı. İkinci de atıyor dışarı. Bu da büyüyünce çalışıyor.
Ha, bu kaçıncı gün çalışacak mesela şimdi?
Onu bilmiyorum.
Sen bilmiyorsun.
Babam.
Ha, babam biliyor onu. Anladım. Şöyle içeri girelim mi şimdi? Ayaklarımıza böyle bir şey yaptık. Baban geliyor mu? Şimdi içerideyiz. Aha civcivlerimiz. Vay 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 vay. E bu yemlikler boş Umut, baksana şimdi. Şu an ne çalıştırdın? Umut neyi çalıştırdın şu anda? Bunları son günlerde böyle sürekli kovalıyorlar seni. Bugün bir çiftlikteyiz. Aha şurada siyah bir şey var, siyah. Umut şu siyahı yakalamamız lazım Umut. O siyah niye öyle siyah bir şey var orada bir tane. Bak.
Hocam yukarıda kapkara.
Ne onlar? Niye öyle bir şey o? Ne onun özelliği ne? Bunları ne zaman kovalamaya başlıyorsunuz mesela? Zayıflıyorlar falan diyorsunuz ya. Şey. Ya bir spor yaptırıyorsunuz değil mi günlük?
Saat bir saat. Evet hocam.
Günlük bir kere spor yaptırmak zorundasınız.
Saatte. Her saatte.
Her saatte bir yapılmak zorunda bu.
Gidiyoruz. Gidiyoruz hocam.
Her saat böyle içeri girip
Evet hocam.
kilo almalarını önlüyorsunuz yani. Yakalayamadın Umut onu be. Heh. Neymiş onun özelliği? Niye böyle bu siyah?
Siyah hocam. Bilmiyorum ben de hocam.
Bazen böyle denk geliyor mu yani?
Evet hocam, yukarıdaki daha da siyah.
Yukarıdaki simsiyah mı?
Simsiyah.
Niye öyle?
Hop diye geçiyor.
Bu onun türü mü başka?
Alaşmıyor.
E bunlar niye yatıyorlar şu anda? Mesela yemler boşalmış sanki ama bak.
Çektireceğiz hocam. Boş.
Şu an boşalmış değil mi? Siz yem mi veriyorsunuz bunlara peki?
Yani motorlarda otomatik veriyor.
O makine, otomatik makine veriyor değil mi onları? Şu havalandırması.
Evet hocam.
Oo. Aha civciv ölmüş, ölmüş, ölmüş. Ne olacak şimdi bu?
Toplayıp atacaklar.
Toplayıp atacağız.
Toplayıp atıyorsunuz değil mi onu? Vay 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 vay. Şöyle ilerliyoruz. Yukarıda ne var yukarıda?
Aynısı var. Evet hocam. Yaptı var.
Şunun karşı neresi? Ha o tek tarafta da var.
Evet hocam.
Vay. Bunlar şu an 9 günlük değil mi şu anda?
Evet hocam.
Vay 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 vay. Şimdi bu çiftliğin adı ne?
Umut.
Burası tam
Hayır, ne bu çiftliğin adı? Adı ne bu çiftliğin?
Fatih Yılmaz diye geçiyor.
Fatih Yılmaz Çiftliği mi diyeceğiz yani?
İsim koydunuz mu onu diyor.
Bir isim koymadın bu çiftliğin adına yani. Şunlar otomatik mi?
Adını koydunuz mu?
Şunlar otomatik suluk mu? Bu ne mesela?
Evet hocam. Su.
Bu su veriyor.
Şu anda su şurada.
Su seviyesi var yani.
Buradan geliyor. Evet.
Niye ışık yandı şu anda? Ne oldu?
Anlar
Fanlar geliyor hocam.
Ha fanlar açılınca böyle mi oluyor? Şu ne? Umut şu ne?
O soba.
Bu soba mı?
Evet. Otomatik.
Şu an sıcak mı veriyor bu? İçerinin sıcaklığını alıyor.
Şu anda duruk. Çalışmıyor.
Çünkü zaten hava sıcak değil mi? Ha çalıştı şimdi. Yaklaşınca mı çalışıyor bu?
Yok hocam. Yani Kendisi yaptı.
Belli bir sıcaklığa geri çalışıyor galiba değil mi? Her şey otomatik. Vay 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 vay.
Geçen de diğerleri gitmeye bastı.
Umut şu da mı siyah? Umut şu siyah değil mi? Bak lekesi var onun. Onu yakala sana. Umut onu yakalayıver. Hah. Ne o? Bakayım. Aha. Bak bu da öyle. Bunu da al Umut.
Tamam hocam.
Bize bir kutu ayarlayacaksın değil mi şimdi?
Ayarlarım hocam.
Vay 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 vay. Bu siyah nasıl olacak acaba? Çok merak ediyorum. Sana büyüyünce gösteririm.
Büyüyecek hocam. Büyüyecek.
Tamam. Hop şöyle çekelim şunları da. Aha bir tane daha siyah var. Lekeli bulak lekeli. Aha bir tane daha. Yakala hocam yakala onu. <laughs> Aman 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 eziliyordu valla. O ne? Onun nasıl bir özelliği var bakayım.
Kanadı biraz siyah ya.
Evet işte böyle şeyler bulalım bence dur. Evet doğru söylüyorsun ha. <laughs> Bera'ya salla. <laughs> Bunları her gün bir saat antrenman yaptırıyorlar. Bak buna ne olmuş? Buna ne olmuş? Niye gitmiyor bu? Sen niye gitmiyorsun? Sen niye gitmiyorsun? O niye gitmiyor? Ne olmuş bu?
Hasta bu.
Vay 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 vay.
Nasıl bakıyor bakıyor.
<laughs> Evet, Bera'nın civciv yakalama. Çabuk yakala, çabuk yakala onu. Evet, Bera'nın civciv yakalama anları. Evet, evet. Yakala, yakala. Yakaladık. Evet, yakalıyoruz. Civcivimizi yakalayacağız. Evet, evet. Hadi. Onun kanında leke var galiba değil mi? Hadi bakalım, hadi. Evet, kanasında lekeli olanı yakalamaya çalışıyor. Evet, yakalıyorduk tam. Evet, hadi Bera, hadi Bera, hadi. Evet, işte yakaladı. Evet, şampiyonu yakaladık bakalım. <laughs> Evet. Şampiyonu yakaladık ve gidiyoruz. Geliyor, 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 geliyor. Civcivler geliyor.